Bugün Tokat Almus Durudere köyünden tam da cemevi'nin önünden bu kadın canlarımızın büyük bir emekleriyle öncülüğünde yapılan Pir Sultan Cemevi, değil mi? Evet. Pir Sultan'da niyazımız olsun. Öncelikle Durudere, Filtise kadınlarımıza çok çok teşekkür ederim. Tabii ki onlara destek veren Durudereli halkına da, buranın açılışına da gelmişti. Muhteşem bir açılış vardı. Hatta grup yorum vardı burada.
Evet.
İşte Durudere, Filtise burası. Şimdi burada halkımız buranın tamam yolları kısmen yapılmış, çoğu yapılmış ama başka eksikleri var. Kanalizasyon eksiği var. Onu da ağzımızdan başlayalım. Abicim tanıt kendini.
Adım Cemal Öztürk, Köyün azasıyım.
Evet. Hı hı.
Ve şimdi köyümüzdeki sıkıntılar, kaymakamımıza gerçekten teşekkür ederim. Yollarımızı yaptı, bazı eksiklerimizi yaptı ama noksanlarımız var. Derelerde boru verdi ama şu anda boru verdi ama yapılmadı. Yani kepçesi lazım, işçilik lazım burada. Bu sinekten ya insanlar kokudan geçemiyor, bunlarını tıkayarak geçiyor. Kanalizasyonun bir an önce yapılmasını istiyoruz. Buradaki sorunlardan biri internet, hastalar ınanıyor. İnterneti olmadığından dolayı hastaneye ulaşım olmuyor. Bunların bir an evvel gerçekleşmesini istiyoruz. Ve bir de köyümüzde su sıkıntısı var. Yani 2 günde bir su geliyor ama yani yeterli değil. Yani bu sıkıntıyı devlet olarak bir an evvel çözülmesini istiyoruz. Burada bir de köyümüze gerçekten binalar yapılıyor. Milyonlarca masraf ediliyor ve bu masrafın karşılığında buranın üstünde 65 yaş üstü insanlar var ama bundan sonra bu neslin buraya gelmediğinden internet yok, oyun takımı yok. Bunları yapılmasını istiyoruz. Sayın Kaymakam, Sayın Valimizden yani devlet olarak yani bunları el atmasını istiyoruz.
Peki.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Şimdi muhtarımızı işte kadından muhtar mı olur, başkan mı olur denilirdi ya. Kadından her şey oluyor. Artık köylerimizde de oluyor. Kadın muhtarımız zaten Filtise'nin kadınları yiğit kadınlar. Yani her anlamda bilgili, donanımlı, mücadeleci kadınlar. Şimdi muhtarımızı tanıtalım.
Ben Fatma Özen, yeni muhtarım. Bu köyde sorunlardan bahsediyoruz. Evet, yollarımız yapıldı ama internetimiz için direk verilmiyor. Çünkü geçmişte biz reddetmiştik. Ama şu anda gençlerimizi buraya bağlamamız ve gençlerimizin gerçekten buraya gelmesi için bir internet, bir oyun parkı, bir alan lazım. Oturacak yaşlılarımıza oturacak bank lazım. Sohbet edecek alan lazım. Okullarımızın inşaatları, bu çatlakların düzelmesi lazım. Geçmişteki şu anki kaymakamımız sağ olsun her şeye el atıyor. Attı da yollarımızı yaptı. Bazı şeylerimize destek çıktı. Geçmişte buraya hiçbir şey yapılmamıştı çünkü. Şimdi Her şey gerekiyor. Hangisinden başlayacağımı bilemedim.
Peki o zaman ablalarıma da söz vereyim.
Evet, onlar.
Ha.
Ablam ben Merdin Özden, hoş geldin, safa geldin.
Hı hı, hoş bulduk. Hı hı.
İşte bugün gördün, gezdin dereyi depeyi işte.
Hı hı, hı hı.
Çocuklar işte gelmiyor, gençler internet olmayınca getiremiyorsun.
Hı hı. Hem internet hem telefon istiyorsunuz değil mi?
Evet, evet, evet.
İletişim istiyorsunuz.
Oradan işte Kaymakam Bey de yollarımızı yaptı. Sağ olsun, var olsun. Ona da buradan selamlar, ne diyek daha da.
Hı hı. Peki.
Sana da teşekkür ederim.
Kısa kısa geçelim. Ha.
Ben Nazik Özen.
Hı hı.
Aynı muhtarımız da anlattı, azamız da anlattı. Aynı şeyler. Bir randevu alamıyoruz.
Hı hı.
Telefon çekmiyor çünkü.
Hı hı.
Kadın hasta yatıyor, telefona internet alamıyoruz.
Ambulans çağıramıyorsunuz. Evet.
Çağıramıyorsun, randevu alamıyorsun. Size de teşekkür ederim. Bu kadar.
Rica ederim.
Ben tamam Şahin canım, size geldiğin için teşekkür ederim. Aynı arkadaşlarım gibi ben de aynı söyleyeyim.
Eyvallah.
Ama ben okulumuzun güzelleşmesini, çocuklarımızın gelip yerleşmesini istiyorum.
Hı hı, hı hı.
Geldiğin için teşekkür ederim.
Hı hı. Bu okullar artık normal köy okulu haline eskisi gibi burada çocuklarımız okusun istiyorsunuz.
Heh, heh. Evet.
Ben Gülhatır Çağlar,
Evet, evet, evet.
Hı hı.
hoş geldiniz, sefa geldiniz, köyümüzü yücelttiniz.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Biz şimdi ben çok gelmedim ama yani bu sene benim kayınlarım hepsi 5 tane ev yaptık ama çok güzel villalar yaptılar.
Hı hı.
Ben de yaptım. Ondan sonra gitmek için oraya yolum çok kötü. O yolların yapılmasını istiyorum. İletişim istiyorum. Çocuklarımın birisi yurt dışında, birisi İstanbul'da.
Hı hı.
Ulaşamıyorum çocuklarıma. İşte arkadaşların dediği gibi buraların da yapılmasını istiyorum.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Peki.
Ben Elif Öztürk canım, İstanbul'dan geleli 2 ay oldu.
Hı hı.
2 aydır buradayım. Çocuklarıma telefon edemiyorum. Mezarlığa çıkacağım, çıkamıyorum da.
Hı hı.
Telefon
Mezarlıktan mı çekiyor sadece?
benimki çıkıyor öyle. <laughs> Bilmiyorum. Oraya çık, çekmiyor. Onlar işte muhtarımız söyledi gerisinde.
Peki. Bu genç arkadaşımız tabii ki anlatsın.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet.
Valla ben köye internet istiyorum.
İsim ne?
İsmim Can Özen.
Hı hı.
Köye internet istiyorum. Olanlar da vermiyor internetini.
Hı hı.
Yani herkes interneti olmuyor. Buraya verici istiyoruz. Bir de buraya futbol sahası istiyoruz, oyun oynama yerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Canımız sıkılıyor burada, oyun oynamaya yer yok.
Hı hı.
Böyle basketbol yer istiyoruz.
Siz burada devam burada mı yaşıyorsunuz?
Yok, sadece 15 günlük geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yazları sadece. O kadar yani.
Evimiz var, barkımız var, geliyoruz.
Peki ama o ihtiyaçlar giderse giderilse gelir
Torunum bu da benim. Yani geliyorlar,
Ha, onu diyorum,
yaşarsınız değil mi?
geliyorlar ama durmuyor fazla.
evet.
Peki.
Ben de onun annem, babaannesiyim.
Kısa kısa anlatalım. Ha.
Ben de Sisel Özen. Bunu evlat, torunum bu da benim.
Hı hı.
Yani bildiğin gibi bize ama bir salı günleri bir araba nasıl olacaksa bilmiyorum, kolayını bulun. Allah razı olsun sizden de.
Peki. Teşekkür ederim.
Geldiğiniz için de teşekkür ederim.
Vallahi derelerin şeyini istiyorum.
Her şey yani.
Derelerdeki o kanalizasyon pisliklerinin artık kalkmasını istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet. En önemli sorun aslında bu.
Kokudan geçemiyor.
Tabii o öyle sineklerden, böceklerden.
Güzelim kokudan evimizde yakın.
Peki.
Kiraz Çapar.
Hı hı.
Vallahi yavrum bize bir telefon. Telefonum 3 aydı ben buradayım çocuklarımla konuşamıyorum. Torunlarım da hiç gelmiyor. Daha Sivas'tan geldi geçen gün çekti gitti.
Ha.
İnternet yok diyeyim.
Peki.
Güzelim, hoş geldin, sıhhat geldin. Bir internet istiyor. Cenazemiz kapımıza gelmeyince bilemiyor.
Hı hı.
Öyle yani duymuyoruz.
Ya mezarlığa
Ha.
Buraya gelecek cenaze hilan ölmüş diye duyacağız. Benim bir kız kardeşim var, kanser hastası, <laughs> telefon edemiyorum. Allah razı olsun senden de yavrum.
Sağ ol canım, hoş geldin, sağ geldin. Çok çok sağ ol, ayaklarına sağlık. Vallahi bizim evin öte bir lamba takmışlar. Lambayı o öğlenden döndürmüşler.
Ha, sen de sokak lambası istiyorsun.
Bize hiç sürmüyor. Evet.
Tamam.
İnternet ben de istiyorum. Çocuk burada yaşıyor.
Hı hı.
Hiç konuşamıyor bir babası annesine.
Evet. Özel çocuğumuz.
Annesi hastanede
Sen ne
Evet.
yatıyor.
istiyorsun bakayım?
İnternet telefonu istiyorum.
Peki.
Vallahi hiç çekmiyor. Böyle.
Hı hı. Peki.
Kaymakamın işi rast gelsin, her şeyi yaptı değil mi?
Peki bugünlük bütün şeyleri aldık. Nedir? Eksikleri, fazlasını da söylediler. Teşekkür etmesi gerektiğinde de teşekkür de ettiler kaymakama, il özel idareye ama eksikler çok. Hem de en önemli eksik o kanalizasyonun yani köy şeyin evlerin lağımlarının dışarıya akması, o da köye müthiş bir koku veriyor ve insanlar hasta oluyor. Buradaki şeyler zaten yaşlı insanlarımız, yaş almış insanlarımız burada iletişim yok, bir şey yok. Ama teyzemin dediği gibi cenazemiz buraya geldiğinde bizim haberimiz oluyor diyor. Çünkü iletişim yok, bilmiyorlar. Umarız yetkililer sesimizi duyar, bu insanların sesini duyar, bu eksikler giderilir diyorum. Durudere'den bu kadar. Teşekkürler. Sağ olasın.